Evet, Selena'nın filmi çekildiği yer burası arkadaşlar. Bir 10-15 dakikalık bir şey yayın yapalım. Ondan sonra kapatacağız. Boz abi selamünaleyküm. Aleykümselam Abdülkadir, hoş geldin kardeşim. Aleykümselam Neşe, hoş geldin canım. <clears throat> Selena filmin çekildiği yer işte burası. Yüce Honos yok. <laughs> Bak herkes geliyor. <laughs> Birazdan gelirler ya. Sarmış mı? Hadi <laughs> hadi çağıralım. <laughs> Hadi Selena, Selena, Selena. <laughs> Hani nerede? Bakayım. Belki bu kolonların arkasından bir tanesine çıkar işte. Oh my god. Aynen oh my god. Küçükken nasıl hiç sorma ya. Selena vardı, bir de sihirli annem var. Ben geldim. Esmacığım hoş geldin. Sihirli annem vardı, bir de bir tane daha vardı ya. İsmini unuttum. <laughs> Abimle deniyordum. Olmuyordu diyor. Selena, Abdülkadir Selena çağırdık da gelmedi ya. Dur şeye gideyim. Yukarıya gidelim. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. O iş benim sultanım gelmiş. <laughs> Aynen sultanım gelmiş. Bak burada bir dipsiz kuyu var. Burada da Hades çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz. İyi sağ ol, sen nasılsın kardeşim? <clears throat> Ya hak.
Burası da böyle arkadaşlar. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Yüce Honos'un yerine çıkıyorum. Çatıya çıkacaktım da çatı kapalı ya. Yeni gelen Yüce Honos nerede hocam? Yüce Honos rahmetli oldu agam. <laughs> Mekanı cennet olsun ya. Tövbe estağfurullah. Seni çok merak ettim var ya. <coughs> Temelli izne çıktı. Emekli oldu. <laughs> Al bakayım güzelim. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Bir beğeni yapamıyoruz size zahmet. Hadi kankalar. Helvası muzlu muydu? Yok çilekliydi. Ulan <laughs> tövbe estağfurullah. <clears throat> Selena nerede hocam? Hocam Selena'yı çağırdım da gelmedi ya. Kaç kere çağırdık hatta. Bak bir kez senin için de çağıracağım. Selena. Selena, Selena. Hocam görüyor musun? Bak çıkmıyor. Hep bizi küçükken kandırdılar ya. Kimse seni merak etmiyor mu? Ben sana söyledim ya köye gitmiş. Köyde şebeke çekmiyor, internet çekmiyor. <laughs> Amin cümlemizi kral. <laughs> Abim Hades oluyordu. Hades bak ben ondan şeyim ya. O kötülüklerin efendisi ya. Her an çıkabilir. Telis.
Ben söyledim ya sana, köye gitti. Orada şebeke ve internet çekmediğini söyledim bunları. <clears throat> Evet. Arkadaşlar buranın videosunu çektim. Aslında burası da çok büyük bir yer değil. Hani filmlerde çok aşırı büyük gösteriyor ya. O kadar büyük bir alan değil yani. Hadi hadi sıçarım. Hadise. Hadi hadi sıçarım. Hadise. <laughs> Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Bir beğeni yapalım size zahmet. Kanala destek amaçlı abone beğeni yapalım. Aa, Ütopya. Aynen Ütopya. <laughs> Bunun videosunu çektim arkadaşlar. Bu akşam editini yapıp yarın YouTube kanalımda olacak. Öyle. Ulan gelirken var ya bir tane adam hafif beni plakaya değdirdi, tamam mı? Abi diyorum biraz daha dikkatli olalım, hala üste çıkmaya çalışıyor. Artistik yapıyor. <clears throat> Trafikteyken. Bir de trafik görmen lazım. Berat, Selen'e çağırmaya geldim ama gelmedi. <laughs> Ya yemin ederim var ya trafik tıklım tıklım. Adama diyorum ki ya biraz daha dikkatli olalım. Hala üste çıkmaya çalışıyor. Ya yanında bayan olmasaydı var ya haddini bildirecektim. Sırf yanında bayan var diye sesimi çıkarmadım, yoluma devam ettim bak. Abi bir adamın yanında bayan varsa geri çekileceksin. Geri çekileceksin arkadaş. Bayan, çocuk. Hiç o polemiğe bile girmeyeceksin. Sonra polisle uğraşırsın. Aynen. Sonra polisle uğraşıyorsun. Bir an sen sandım. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kimse yok. Kapatıyorum yayını. Ben de artık yavaş yavaş eve gideyim ya. Benim bir tane misafirim gelmiş. Bak misafirim gelmiş. Misafiri evde bıraktım. <laughs> Gelmiş buraya sırf sizlere video çıkarabilmek için.
Bu da çatıya çıkıyor, yalnız kapatmışlar burayı. <clears throat> Dayı enişten abi misafir kim? Ha bu arada arkadaşlar size bir sürprizim var. Şok şok şok. Bu akşam belki olmayabilir ama başka zaman yayın açarım, nedir? Şok olacaksınız. Onu yayında size söylerim. Şu an olmaz. Gençler kendinize iyi bakın. Motora doğru gidelim artık ya. Burası neresi? Kanka burası Selena'nın filmi çekildiği yer. Ne yazıyor? Abdülkadir tamam kardeşim, Yüce biliyoruz herhalde. Selena çekildiği yer. Yeter artık, çıkalım ya. Dur bir de şöyle bir dakika bekleteceğim sizi. Çıkmayın. Size motoru da göstereceğim. Geldim. <coughs> Geldim arkadaşlar. Motora doğru gidelim artık. Değil mi? Bugünlük yeter. Şimdi misafir var, bekliyor evde. Onun yanına gittim. Ayıp olmaz. Ulan bilseydim onu da getirecektim Allah'a. Ustam kolay gelsin. Sağ olun. Arka sokaklardaki Hüsnü evine gider misin? Tamam, siz bunu yorumlarda yazın. Ben şu an unuturum bu şekilde. Motor da burada. Yazmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Siz bunu yorumlarda yazın, tamam mı? Kimin evi, kimin müzesi falan merak ettiğiniz ne varsa siz onu yorumlarda yazın. Sizler için gider çekerim arkadaşlar. Ay ay. Ya yol uzun elle. Trafik çok vardı ya. Ben yazarım, ben yazarsam unutmazsın abi. Ben unutmam. <laughs> Bir dakika bekleteceğim sizi.
Dur dur dur. Dur. <laughs> Oğlum mikrofonu kapatmışız diyorum ki niye ses gitmiyor? Aman Allah'ım. Kaskın çok iyi abi, teşekkürler kardeşim. Arkadaşlar <laughs> konuşuyorum konuşuyorum, neler ne güzel şeyler dedim ya. Şimdi onun tekrarını mı yapacağız? <laughs> Güneşte kaldı ya ama var ya ne biçim sıcak olmuş. Özür dilerim. Sonra yok. Tekrar. Kankalar videosunu çektim Yüce Honos'un yerine, tamam mı? Selena'nın yerine. Onu yarın akşam yayına ya yükleyeceğim onu kanalıma, tamam mı? Yayında olacak. Onu da bir likelayın, hikelayın, beğen yapın, paylaşın arkadaşlarınızla. Kanala abone olun. Bebeğim neşen. Ondan sonra merak ettikleriniz yer varsa, nerenin videosunu çekmemi istiyorsanız siz yazın. Bu haftadan dolayı konuşamıyorum arkadaşlar. Ses gelmedi, ne konuştuğunu da anlamadık. <laughs> Doğrudur. <clears throat> Boş beleş yazanları direkt engelle gitsin. Ben de motorcuyum. Zehra dediğim gibi yorumlarda yazarsınız. Bu hafta bir tane daha yer gelecek. Başka bir yerin videosunun gelecek ama çok güzel bir yer. O da güzel bir yer. O da sürpriz kalsın. Onu da en çok beğeneceğinize eminim yani. Abi arkadaşını çaldım. Hayırlı olsun. <laughs> Ne diyeyim ki? Hayırlı olsun. Tamam, siz bunu şey yazın. Hadi görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın.